Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye Amerika'yı ve PKK'yı vurdu, hepsi kaçtı. Suriye Milli Ordusu harekat için son hazırlıklarını yapıyor. Suriye'nin kuzeyinde 5. harekatın yapılacağı Münbiç ve Tel Rifat'ta PKK'ya ait mevzilerle binalar top ve roket atışlarıyla vurulmaya başlandı. Önceki harekatla Mehmetçik'le omuz omuza savaşan Suriye Milli Ordusu'nun komutanlarından Zekeriya Karslı, biz hazırız, Münbiç'e yakın bir noktaya konuşlandık ve buradan Amerika'nın üslerini vuruyoruz. Şu ana kadar aldığımız gayrimeşru bilgilere göre 170 Amerikan askerini öldürdük dedi. Kim Türkiye'ye karşı füze doğrultursa karşısında Suriye Milli Ordusu'nu görecektir dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu'nun Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştireceği operasyon için geri sayım başladı. Özellikle Tel Rıfat, Münbiç, Aynel Arap, Tel Tamir ve Aynel İsa terör örgütünün birinci savunma hattı aralıksız top atışlarıyla yerle bir edildi. Terör örgütü Münbiç ve Kobani'de yeraltı tünellerine çekilmeye başladı. Yapılacak harekatın ayak sesleri duyulmaya başladı. Terör örgütünün birinci savunma hattı top ve roket atışlarıyla imha edildi. Münbiç'in kuzeyindeki Muhsinli hattında bulunan PKK mevzileri ilk hedeflerden birisi oldu. Havan ve topçu atışlarıyla örgütün mevzileri tek tek vuruldu. Elbab'ın batısında Ebu Zideyn geçişi noktasında obüslerle dövülen noktalardan birisi. Öncelikli hedefler arasında bulunan Tel Rifat'ta ise PKK'nın karargah olarak kullandığı bir bina SİHA'lar tarafından hedef alındı. Bina tamamen yıkılırken ölü ve yaralı teröristler olduğu belirtildi. Halep'in kuzeyindeki El Akibe, Sokaneke bölgeleriyle Deir Cemal çevresinde bulunan PKK mevzileri ve Tel Temir Ebu Rasin hattındaki 13 noktada yoğun ateş altına alındı.